Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me. I know you send me. Darling, you send me.
Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz Ketenci.
Ve ben de Melis Ketenci.
Evet.
<laughs> Haber bülteni gibi oldu.
<laughs> Bugün size çok değişik bir challenge yapacağız. Türkçe'de zor olan kelimeleri söylemeye çalışacağız. Ben tabii ki de hiçbirini söyleyemeyeceğim diye düşünüyorum.
<laughs> Normal kelimeleri çok doğru söylüyormuşuz gibi bir de zor olanları deneyelim dedik.
Evet, bir de bunu yapalım dedik. Bakalım nasıl olacak. Umarım siz de keyif alırsınız bu durumdan diye düşünüyorum.
Kahvelerimizi de hazırladık.
Evet, değil mi? Aslında soğuk su içseydik bunun üstüne.
Espri yaptı. Abla esprisi.
Ne demek abla esprisi?
<laughs>
Bu arada bunu bu şey mermeri sıcak şeye niye koyuyorsun?
Aa, o sıcak daha gelmedi ki.
Ayrıca ben sütlü içiyorum. Soya sütü de yok bunun içinde.
Ablayla YouTube videosu çekme fikri ne kadar doğru.
Sıcacık oldu şimdi, leke olacak hepsi.
Yönetmen bey, oradan 2 tane bardak altlı alabilir miyiz? Katya. <laughs>
Soya sütü yok içinde.
Annenin karnından soya sütüyle mi doğdum be?
Tamam da emzirdiğim için soya sütü de içmem gerekiyor.
Bir tane daha bardak altlı gerekiyor. Nasıl başlıyoruz?
Soya sütüm eksik ama.
<laughs> Ya vallahi. Onu da kalk kendi.
Buradan böyle dolanacağım. Şuradan 2 dakika dolansam ay kardeş ya.
Ben mi gidip alacağım?
Görüyorsunuz değil mi? Çok az damlatsan ne olur yani.
Ne kadar koyacağım?
Bir iki damla koysan yeter. Görüyorsunuz değil mi? İşte ablalar böyle oluyor. 8 yaş küçük ama yardım sıfır.
Hadi başlayalım. Ne kadar muhteşem bir Türkçemiz olduğunu herkes görsün.
Muhteşem. Evet, ilk geliyor. Okuyor musun ilkini?
Roptaşambır.
Rob de Chamber. İkimize de bir tek geliyor.
Roptaşambır. Ropde.
Rob de Chamber.
Ropdeşambır.
Rob de Chamber. Hala bunları giyen erkek kalmış mı acaba?
Bu ne abla? Altlarına notlar mı aldın?
Altlarına ne olduklarını yaz.
<laughs>
<laughs> Niye öğren bildir her...
Röpteşambır'ın ne olduğunu biliyorsundur diye düşünüyorum.
Tamam da bunu böyle direkt kopyaladım zaten, böyleydi.
Ha.
Bir de yazmadım.
İkinci kelimemiz aynı anda.
Su şişesi.
Doğru, su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi.
Tam doğru mu söyledi?
Su şişesi.
<laughs> Su şişesi.
<laughs>
<laughs> Kendince heceliyor bir de doğru söyledim.
Su şişesi.
Su şişesi.
<laughs> Sıradaki kelimeyi ben söyleyemem. Hiç denemesem daha iyi.
Niye ya? Söylüyoruz. Aynı anda söyleyelim.
Nöroşirurji.
Nöroşirurji. <laughs>
Bu ne? Ne demek bu?
Beyin ve sinir cerrahisi anlamına gelir. Bak işine yaradı alttaki anlamlar, gördün mü şu an?
Evet.
Üzül. Özür dile.
Her şeyi başıma çekiçle vurma.
<laughs>
Nöroşirurji.
Nöroşirurji.
Nöroşirurji. Son olarak söyle.
Nöroşirurji. Ruji.
Biz bunu söyleyemeyiz yani.
Tamam bunu söyle. Ama ben söyledim sanki. Sir diye bir şey yok.
Nöroşirurji. İyi ki tıp okumamışım.
Nöroşirurji.
İyi ki tıp okumamışım, yoksa tıp düşünüyordum zaten.
Ben de iyi ki tıp okumamışım herhalde. <laughs> Bütün her şeyi yanlış söyleyip adam öldürebilirim herhalde, Allah korusun.
Ne diyecekler ne avanak iki kız kardeş.
Ne alakası var ya?
Ama vallahi dilim dönmüyor.
Günümüzde sürekli bunlar kullanılmıyor herhalde Melis.
Ve bizim anneannemiz böyle, annemiz, teyzemiz, hepimiz böyle kelime ve hani söyleyemiyoruz. Dilim dönmüyor benim.
Söyleyemiyoruz değil. Çok güzel uyduruyoruz.
Evet, kelime uyduruyorlar. Mesela ablam Chicago'ya sizce ne demiş olabilir? <laughs> Söylüyorum. Çekiko. <laughs> Ve bunun yanlış olduğunu hiçbir şekilde farkında. Çekiko falan sinirleniyor. Çekiko anlamıyoruz diye de sinirleniyor. <laughs>
Beyin öyle anlıyor ama ya. Yapacak bir şey.
Çekiko.
Sanki Chicago diyormuşum gibi geliyor.
Neyse, sıradaki kelimemiz profiterol.
Profiterol.
Profiterol. Ay, profiterol.
T değil, yandım. Ben aldım. Tiki ben aldım.
Evet, ben... Sıradaki kelime. Çok kötü yeniliyorum hem de ablama.
<laughs> Ya dalga geçersen böyle olur işte. <laughs> Evet söylüyoruz.
Pisişik.
Pisişik.
Bu kolay. Pisişik.
Pisişik. Ama bazı insanların sişik de şey olabiliyormuş.
Ş ile J'yi karıştırıyor.
Bir diğeri ise bu biraz zor sanki.
Saçmalama ya. Nöroşirurjiden sonra bu ne?
<laughs> Söylüyoruz.
Kapitülasyon.
Kapitülasyon. Kolay mı?
Kapitülasyon.
Bunu söyleyebilmişim ya.
Kapitülasyon.
Çok uydurduğum kelime.
Vallahi helal olsun kız. <laughs> Söyle. Muayene.
Muayenene. <laughs> Ne.
Muayenehane.
Muayene.
Muayene. Muayene. <laughs>
<laughs> Ya illallah.
Sen söyle.
Muayene la illallah diye duaya başlayacak.
<laughs> Abi. Ay, Allah'ım özür dilerim.
Tövbe estağfurullah.
Sen bunu 2 yıl çalışsan söyleyemezsin.
Muayenehane. <laughs> Google Translate gibi söylendi.
Cümlede söyle. Muayenehaneye gittim de.
Ama orada H kelimesi yok cümlede söylediğinde.
Tamam hadi söyle.
Muayenehane. Yok, muayeneye gittim derim.
Ama muayenehaneye gideceksin sen.
Tamam,
Oraya gittim de.
muayehane.
<laughs> Yok bu çıkmıyor ya. Zormuş ama ya. Bak hane söyleyemiyorsun ama hanede.
Söylüyorum muayenehane.
Muaye.
Muayenehane.
Evet, sıradaki kelimeye geliyoruz. Söylüyor muyuz?
Analjezik.
Analjezik. Analjezik.
Ben söyledim. Tiki ben alıyorum.
Analjezik. Niye ben söyleyemedim ya?
<laughs> Söyleyemedim.
Neden?
Söyleyemedim.
Tekrar gösterebilir miyiz?
Analjezik.
Analjezik. Söylemişim işte ya. Bayağı net söylemişim.
Söyleyemedim. <laughs> Yok, yazıyor, oynuyor.
Analjezik. <laughs>
<laughs> Bir de yönetiyor.
İstatistiki.
Bu ne istatistiki? Gerçek çirkin bu kelime. İstatistik değil mi bu ya?
İstatistiki.
Öyle bir şey mi var?
Böyle varmış. İstatistiki diye bir şey varmış, bilmiyorum.
Ah, hadi bakalım söyle bunu.
Ah, bir tane daha geldi. <laughs>
Hadi. Hadi göster takipçilerine nasıl güzel Türkçe konuştuğunu.
Sen çok güzel konuşuyorsun sen.
<laughs>
Kendisi TKD de.
Bunu ben söyleyemem.
Hadi 1, 2, 3.
Binaenaleyh.
Binaenaleyh.
Binaenaleyh. Binaenaleyh.
<laughs> Ne?
Bina, bine, bine, binae.
Bina enaleyn leyh.
Böyle bir kelime yok ya, bu Türkçe mi?
Bina enaleyh. Zor kelime işte.
Binaenaleyh.
Nel.
Kabul şeyinin bu yüzden bundan dolayı demekmiş.
<laughs> Bina enaleyh.
Binaenaleyh.
Bina lale.
İşte bunlar binaenaleyh. Bu yüzden söylüyorum işte, tamam.
Evet. Bina lale.
Tik bana geldi.
Çıksana gelmedi.
<laughs> Binaenaleyh.
Bundan sonra böyle konuşalım mı?
<laughs>
<laughs> Of o ne ya?
Hazır mısın? Bunu söylemen lazım. Bu günümüzde kullanılan bilindik bir kelime.
Muvafakatname.
Okuyorsun abla, okuyarak ben de yaparım. Buradan bakacaksın, sonra oraya bakarak söyleyeceğim.
Muvafakatname.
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 Buraya ama ezberledim, bayağı olmadı yani.
Abi bu kolay ya.
Tiki ben aldım.
Hayır ben aldım.
Muvafakatname.
Ben şeyleri söyleyemiyorum. İnce harfleri söyleyemiyorum. Böyle kaba saba harfleri söyleyebiliyorum. Kalın harfleri.
Muvafakatname. Şimdi söyle bakayım.
Muvafakatname.
Tamam, söyleyebiliyormuş.
<laughs> Evet. Alttakini görüyor musun?
Görüyorsun, sonra oraya bakarak söyle. Oraya bakarak okuma.
Tamam. Söylüyoruz. Fekal beşer.
Felkal başer.
Felkal beşer.
Felkal beşer.
Felkal.
Bunları söylemek çok zor değil bence.
Üstü nitelikli insanmış. Felkal beşer. Ne kadar da felkal beşer bir insansın.
<laughs> Çok teşekkürler.
<laughs> Maşallah. Bunu kullanan var mı ya?
Yoktur bence, bilmiyorum.
Felkal beşer.
Biz bunları söyleyemesek ne, normal Türkçe'de sen konuşamıyorsun ki zaten takipçilerim biliyor.
2 saat senin gibi story'e bakmıyorum ne paylaşıyorum diye.
Bir ara annemle dedik ki hani yanlış söylediği şeyleri yazalım.
Annem çok doğru söylüyor sanki.
Annem de çok, ama annem bozuluyor bir de söyleyince, kızıyor. Sen doğrusunu biliyorsan sen söyle falan <laughs> yapıyor. Ablam Allah'tan bozulmuyor. Bir ara dedik ki yazalım. Yani söylediği şeyleri aklımızda kalsın, sonra dalga geçeriz dedik.
Evet.
Sonra baktık doğru hiçbir şey söylemiyor.
<laughs> Yazmayı da bıraktı.
Ne alakası? O kadar da abartmayalım şimdi. Öf. Ama Melis'in geçen yaptığı büyük bir şeyi söyleyeyim size. Yani beynimiz durdu böyle. Kal geldi bize. Ben Bade'yi yıkıyorum. Duştayım. Badiş'le birlikte. Aşağıdan suyu açınca biri nedense sıcak su kesiliyor. Çok enteresan. Son bir aydır bu şekilde ilerliyoruz. Melis'e dedim ki sıcak su kesildi Melis'ciğim dedim. Aşağıdan seslenir misin? Kim açtıysa suyu dedim kapatsın dedi. Melis de tamam dedi. Aşağı gitti. Söyledi. Söyledim dedi. Sonra Melis'cim kendisinin yüzünü yıkama isteği duydu. <laughs> Suyu açtı, sabunu bastı, yüzünü yıkıyor. Ya dedim yine dedim sıcak su gitti dedim. Melis dedim kim dedim açtı suyu dedim. O sabunlu suyla gidiyor aşağıya. Diyor ki kim açıyor suyu diyor.
<laughs> Ama musluk hala çalışıyor orada.
Mesela hala çalışıyor ve kendisinin de farkında değil yani. Çok enteresan.
Melis şaka mı yapıyorsun diyor.
<laughs>
Dedim acaba söylemeyi mi unuttum ben aşağıdakilere falan diye düşünüyorum.
Çok bombaydı ya bu.
Hiç yüzümü yıkadım bakın.
<laughs> Hayır, elleri ıslak yani bütün beyin tanı şeyleri var. Eli sabunlu, ıslak hani bütün beynin yani o duyguyu tanıması lazım ve bilinçli, o bilinçli olman lazım.
Beyin tanı neyim var? He. Evet.
Evet.
<laughs> Çok dalgınlığıma geldi yani gerçekten.
<laughs> Çok komik. Bir tane daha yaptım bunu ya bu hafta. Ha, benim telefonumu alıp sinirlendin hatırlıyor musun? <laughs>
Hayır, bizi ablamla hep karıştırıyorlar. Bana ablammışım gibi soru soruluyor Instagram'da.
Ya çok komik.
Yeliz Hanım falan diye de yazılıyor bazen. Ben de hani Melis'im sonuçta. Ondan sonra bir sürü soru geliyordu falan öyle bir ara. Neyse geçen gün ablamın telefonu elimde. Ablamla konuşmamızdan bir şey arıyorum. Oradan da kafam karıştı. Bunu kim yolladı, bunu kim yollamamış, ben mi yolladım, o mu yolladı falan. Sonra kendi telefonum sandım.
Çok iyi.
Birisi de sormuş, demiş ki ne demişti?
Merhaba Yeliz Hanım demiş.
İşte Bade ile ilgili bir soru sormuş. Ya dedim gözükmüyor mu ya benim Instagram'da dedim Melis olduğum dedim. Nasıl yanlış yazıyor?
Şimdi kendime Melis olduğumu söyleyeceğim dedi.
<laughs>
İyi ki söylemedi yani, kadın ne oluyor diyecek.
Bir baktım ablamın telefonu elimdeymiş.
Kadın ne oluyor diyecekti. Bir de takipçimi orada şey yapacaktı.
Evet bazen öyle şapşallığıma geliyor çok kötü bazı şeyler.
O ne ya?
Son kelimemiz. Okuma da işte ezberliyorsun.
Son 3 kelime.
Entelijansiya.
Entelijansiya.
Söyledik ve açtık biz kendimize.
Söyledik. Biz böyle tekerleme gibi bunları çalışırsak her gün Türkçeyi çözeriz Melis.
Evet.
<laughs>
Rehabilitasyon.
Rehabilitasyon.
Doğru.
Rehabilitasyon.
Niye düzgün söylemiyorsun?
<laughs> Rehabilitasyon.
<laughs> Doğrusunu söyleyemeyeceğin için dalgaya vurdun değil mi?
Hayır, rehabilitasyon söylüyorum.
Rehabilitasyon.
Ama reha deyince böyle hani Arapçaya kayıyor. Reha, reha falan oluyor böyle, o yüzden.
Rehabilitasyon. Hayır.
Evet.
Doğrusunu söyleyemeyeceğin için dalgaya vurdun kendini.
Rehabilitasyon. Söylüyorum.
Tamam hadi kabul ettik.
Allah'ım ya Rabbim.
Ucu bucağı olmayan namütenahi.
Namütenahi.
Namüte Namütenahi.
Namütenahi. Nami oldu.
Namütenahi. Vallahi açtık.
Evet.
Bu YouTube videosunu 10 tane çeksek söyleyemediğimiz kelime kalmaz diye düşünüyorum.
Ama bizim sorun olan söyleyemediğimiz kelime değil.
<laughs> Uydurduğun kelimeler.
Uydurduğum kelime. Bir kere bir arkadaşıma şeyi söylüyorum. Nişantaşı'nda şey var ya, bir pasaj var. Rönesans değil, ne pasajı?
Rönesans.
Değil işte Rönesans. Ben de Rönesans diye biliyordum. Kıza dedim ki bir gün dedim Nişantaşı'na gidelim sen dedim. Çok güzel bir pasaj var dedim. Orada bir kafede otururuz. Rönesans pasajı dedim.
Doğrusunu bilmiyoruz şimdi.
<laughs>
Doğrusunu bilmediğin şeyi anlatıyorsun.
Harbi bir öğreneyim. Kız da tabii ki dedi ki, kız da beni tanımıyor yani, böyle yanlış konuştuğumu bilmiyor. Ya dedi şimdi hani acaba yeni bir pasaj mı açıldı falan dedi kız. Yeni mi yeni dedi, ben hiç duymadım dedi. Yo canım dedim, bayağı eski dedim. Kız dedi ki ya dedi orası dedi Rönesans değil işte. Reasürans.
Orası Rönesans olsun.
<laughs>
<laughs> İsmi çok zormuş.
Kız da bana dedi ki Reasürans çarşısı olmasın Yeliz dedi. Aa olabilir dedim, ben yanlış söylüyorum kelimeleri dedim. Sonra kız dedi ki ya ben sana ne zamandır soracaktım dedi. Bazı şeyleri yanlış söylüyorsun ama söyleyemez diye düşündüm dedi.
Bozulur mu falan diye düşünüyor. Acaba söylesek bozulur mu falan.
Reasürans çarşısı.
Reasürans.
Evet, Rönesans değil.
Ben de Rönesans biliyorum.
Böyle işte çok güzel uyduruyorum. Anladın mı? Karşımdaki bug olmuyor.
Kelimenin doğrusunu unutuyorsunuz.
Evet, yani bu da bir bence şey, değişik bir huy.
Evet, sıradaki kelimemiz.
Geliyor mu? Of, bunu hayatta söyleyemem ya. Yine ince harfler falan var.
Ezberleme.
Sen ezberliyorsun bana derken ama gözlerini dikmiş böyle <laughs> kelimeye bakıyor ya. Hissikablelvuku.
Ama söyleyemeyeceksin diye dalgaya vurup söylemeye çalışıyorsun.
Hissikablelvuku. Bunu
Hissi kablel vükü. Vükü oldu biraz olmadı.
Veki oldu o.
Hissi kablel vuku.
Nasıl artistçe söyledi fark ettiniz mi? Bir daha gösterir misin o artist hareketini lütfen?
Hissi kablel vuku. Tik bana.
Hissikablel vuku. 2 saattir zaten ezberliyorsun oradan böyle gözlerini açmış.
Sen ezberledin. <laughs> Olacakları önceden hissetmek demekmiş. Ay vallahi bana hissi kablel vuku geldi. <laughs>
<laughs> Hissikablel vuku.
Hissi kablel vuku geldi bana. Klostrofobi. Woo!
Klostrofobi. Ben de söylüyorum. Klostrofobi bu kolay bir şey.
Bunu herkes söylüyor galiba.
Evet. Distribütör.
Distribütör. Tik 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 tik.
Distribütör. Ben ne dedim?
Distribütör dedin. Distribütör.
Distribütör. Distribütör. Müteyakkız.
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 Bunda bir şey yok yani.
Evet, müteyakkız. Bu normal yani gayet.
Kıtıpiyos.
Kıtipios.
Bu ne ya? Değersiz bayağı kötü demekmiş.
Kıtipios. Ay, kıtipios.
Ay ne kadar kıtıpiyossun.
<laughs> Kıtipios.
Bunları söyleyen var mı acaba ya, doktorlar falan, psikolojik doktorlar falan.
Kullananlar var demek ki. Laboratuvar.
Laboratuvar.
Ben bunu hiç söyleyemem normalde de şimdi okuyunca söyledim.
Laboratuvar yalnız.
Laboratuvar. Ben ne dedim? Öyle söyledim.
Laboratuvar dedim.
Laboratuvar.
Gösterelim lütfen.
Laboratuvar. Laboratuvar.
Laboratuvar.
İnisiyatifi.
İnisiyatif. Fi nereden geldi?
<laughs> Bir ekleme geldi.
El koydu geldi.
<laughs> İnisiyatif.
<laughs> Buradan bir sallayayım.
İnisiyatif.
Bu olmadı, bunu ekleyeyim dedi.
<laughs> Tifi.
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Melis K.
Ne kadar başarılı olduğumuzu size göstermek ve paylaşmak istedim. <laughs> Niye kendimizi rezil ediyoruz mesela bilmiyorum yani.
Evet, çok başarılıyız bence. Çünkü aslında güzel bir şey, insanlar kendini bu şekilde dalga geçmesi lazım yani. Kendini olmadığın gibi biri göstermeye gerek yok yani diye düşünüyorum.
Tamam.
Ben çünkü Instagram'dan yanlış bir şey söyleyince yani hoşuma gidiyor. İnsanlar geri dönüş oluyor, gülüyorum falan.
<laughs>
Umarım bizden keyif almışsınızdır diye düşünüyoruz. Almışlar mıdır acaba?
İnşallah.
İnşallah.
<laughs>
Eğer Melis'le böyle farklı challenge yapmamızı isterseniz lütfen alta fikir yazabilirsiniz. Fikirlerinizi bekliyoruz. Biz çok keyif aldık. Melis'le böyle şeyler çekebiliriz. Daha farklı şeyler de olabilir. Ne isterseniz. <laughs>
Yani bir fikriniz varsa ve yazarsanız çok mutlu oluruz demek istiyor. <laughs>
Evet ya, alta yorumlar yazın, gerçekten çok keyifli olabilir. Ama merak ettiğiniz sorular olabilir.
Ama beraber bir soru cevap yapabiliriz.
Evet, soru cevap yapabiliriz. Çok güzel olur bence. Ne dersin?
Bilmiyorum. Abla terörüyle nasıl olur?
Abla terörü diyor ya. Kendisinin terörünün farkında değil kardeşlerin.
<laughs> Ben hep kendime bakıyorum.
Bizi beğenmiyorlar, büyümüşler. Dünkü şey bugün şey oluyor gibi işte.
Terbiyesiz.
Hiçbir şey, terbiyesizlik, hiçbir şey söylemedim şu an.
<laughs>
<laughs> Ama ablalar beni anlıyordur diye düşünüyorum.
Neyse. Kardeşler de beni anlıyordur diye düşünüyorum. <laughs>
O zaman sizleri çok seviyoruz. İyi ki bizi izlediniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>
<laughs>